Annesinin üstüne çıkmış. Arkadaşlar merhaba. Bugün Gruyères'e geldik, Fransız tarafına. Burada ee, yılda bir kez düzenlenen Peynir Festivali var. Tam yerindeyiz. Şimdi buranın Bahnhof'undayız. Buradan ee, küçük standları gezerek Gruyère köyüne çıkacağız. Yavaş yavaş gezimize başlıyoruz. Güzel bir video geliyor size. Şimdi biraz etrafı çekeyim. Bugün Mustafa abiyle beraberim. Bedava bir içecek bulduk. Şimdi onunla başlıyoruz hemen. <laughs> Şöyle. Evet, içeceğimizi aldık. <laughs> Şimdi burası köyün girişindeki şehrin başlangıcı. Bahnhof da hemen burada. Biz sütlerimizi aldık. Vanilyalı süt aldım ben. Mustafa abi çilekli aldı. <laughs> Şimdi buradaki standları küçük küçük gezip arka taraftaki köye çıkacağız, Gruyères'e. Saat on birde başladı. Bizim saatimiz şu an ortalama on iki. Şurada şöyle özellikle göstereyim hemen, küçük keçiler falan var. İnekler falan var etrafta. Şunları size bir göstereyim hemen. <laughs> Annesini falan emiyor. Bu biraz büyük ama yine de emiyor. Burada da keçiler var. <laughs> Annesinin üstüne çıkmış. Evet, yavaş yavaş şöyle bir gezelim. Etrafı tanıyalım. Mustafa abi nerede? Ha, Mustafa abi de buradaymış. <laughs> Mustafa abi de çekim yapıyor. Normalde süt sevmem ama bu güzel, biraz da şekerli ama. Birazcık içeyim, ağzım tadı yerine gelsin. Bu şekilde burada tanıtım falan yapmaya başlamışlar. Merhaba dostum. Ha, burada oyun oynuyorsunuz. Ona göre hediye falan veriyorlar. Yani asıl ürünleri yukarıda köyde bulacağımızı sanıyorum. Burada küçük küçük tanıtımlar yapmaya başlamışlar. Yeme içme yerleri, standlar kurulmuş. Herkes burada bir şeyler yiyip içiyor.
Burada evet hot fondue ve hot dog fondue var. Arkadaşlar ekmek arasında şu abim yaptığı gibi ekmeğin içine dolduruyorlar. Şimdi ondan alacağız. Bu sosisli. Diğeri direkt normal. Sadece peynir koyuyorlar ekmeğin içerisine. Ekmeği içerisine boşaltıp içine peynir akıtıyorlar. Şimdi burada ödemeyi yapacağız. Ondan sonra buradan abimizden alacağız. Evet, şimdi bu şekilde fişlerimizi aldık. Bu fişlerle bu şekilde veriyorsunuz, hemen içine dolduruyor. Sosis alanlar şurada ayrıyeten sosis ekletiyor. Biz sossiz aldık. Hemen burada paramızı ödediğimiz için fişle vereceğiz, alacağız, çıkacağız. Evet. Bizimkiler orada. Bir tane ben alayım mı abi? Heh. Yap bakalım abi.
Vous avez les tickets? Il faut les payer là-bas.
Arkadaşlar içeride e, peynirlerin üretildiği, yapılandığı yer var. Yukarıda fabrika var. İçeri giriş beş frank. Şöyle geziyorsunuz buradan. Buradan sıra alıp gidiyorsunuz. Şu içerideki peynirleri size göstereyim. Full bütün reyonlar dolu. Biz sırayı bekliyoruz bakalım. Şöyle içerideki peynirleri de göstereyim. Biz içeri gireceğiz. Yukarı doğru çıkacağız. Burada pe- peynirlerle resim çektiriyorlar. <laughs> Restoran bölümü de var. Bakalım. Şimdi gezmeye devam ediyoruz. Evet, burası fabrikanın alt bölmesi arkadaşlar. Hepsi bunların peynir. Gözün alabildiği kadar peynir. Arkadaşlar sıra ilerlemiyordu. Biz de çıktık. Dönüşte gelelim dedik. Hemen yanında bu şekilde hediyelik eşyacı var. Buradan Gruyère adına, peynir adına, ev eşyaları falan hediye alabilirsiniz. Yeme içme her şey var. Biz de hava güzelken, çünkü bugün yağmur yağabilir. Hava güzelken en azından dedik ki yukarı köyü görelim. Şimdi bu şekilde yürüyüşe başladık. Bir de bu taraftan çıkış var. Şöyle geri dönüp etrafta göstereyim size. Köyün girişi. Yani Bahnhof'un olduğu yer burası. Biz yukarı doğru çıkıyoruz. Hava inşallah kapatmaz fazla. <laughs> Şu şekilde yürüyüş parkurundan çıkıyoruz. Buralarda araba park ediliyor. Biz aşağıya bıraktık. Buraya bırakılıyormuş abi araba bak. Evet. Gruyère köyü burada. Şehrin girişine geldik. Hangi kapı burası bilmiyorum. Ama girişte böyle bir silüet var. Yapmışlar. Evet. Burası hele kale. <laughs> Böyle vergi bozuyor şimdi. Ben onu çok düşünüyorum. İşte bütün burada yöresel peynirlerin tanıtıldığı meydan burası. Buradan alabilirsek güzel bir şeyler alacağız. Şöyle. Yöresel çalgı şeyi. Bunları böyle öttürüyorlar. Savaş zamanı mı öttürüyorlar artık? Ne zaman öttürüyorlar bilmiyorum. Boom diye böyle ses çıkıyor. Bayağı yoğun bir sesi var. Buralar hep dükkan. Şöyle güzel güzel mekanlar var. Köy bu kadar işte arkadaşlar. Biz şuraya bir manzaraya bakalım. Burada herkes yemeğini içmeğini işini hallediyor. Hediyelik eşya dükkanları. Buralar yine normal marketler. Biz yandan girdik. Şuraya da gelelim dedik. Burası da ilk giriş yeriydi. Şöyle güzel güzel evler var. Burada bir şimşir kaşık yapan bir abimiz var. Şimşir değil de kayın ağacı herhalde onlar. Aynen kayın ağacı. Böyle yapmış. Ama bunlar farklı ağaç, sert ağaç. Diğerleri kayın. Burada düzeneyi kurmuş. Burada bir şeyler yapıyor. Burada ev aletleri var. Manzaraya karşı. Az önce çekim yapıyorlardı burada. Biz de fazla aynen hala yapıyorlar.
Hocam şey çok güzel. You can touch this.
Aynen dokunmayın.
<laughs> Şey dokunabilirsiniz demiş yani.
Ha.
Şey ki dokun, çekinmeyin diyor dokunmak.
Şimdi buradaki reyonları yavaş yavaş gezmeye başladık arkadaşlar. Böyle yani burada bir tık pahalı oluyor ürünler ama peynir fiyatlarına baktım. Bizim yaşadığımız şehirlerde daha kalitesiz peynirler buradaki peynirlerle aynı para. Yani burası sonuçta en iyi yapıldığı yer. Burada daha pahalı olmasını beklersin. Açıkçası şaşırdım. Şöyle etraftaki evleri çekeyim. Burada da bir şeyler yapıyorlar. Peynir meynir. Herkes bir şeyler yiyip içiyor. Mesela buraya girmek için herkes dışarıda sıra bekliyor. Herhalde bayağı iyi bir yer. Dışarıda bekliyorlar. Mekanda bu gelmek isteyenler.
Buranın arka taraf manzarası güzele benziyor.
He. <laughs> Mustafa abi dedi ki arka tarafın manzarası güzel herhalde diyor da. Ön tarafta da bayağı oturan var. Arkası arkadaşlar. Arkadan çok güzel manzara var gerçekten. O yüzden bu kadar revaçta burası. Millet yemeğini yerken takılıyor. Bu tarafta da aynı. Gördüğüm manzarayı görmek için şöyle sokağın sağına döndük. Şurada güzel görünüyor ya. Büyüleyici. Onun bahçesinde görünüyor herhalde abi. Herkes oraya gitmiş. Oraya doğru gidelim.
Sonra geri döneriz.
Burası aynen. Bayağı burası herhalde kalenin surları mı devam ediyor burada? yüzde doksan öyle, evet. Şuralarda zaten millet hep gitmiş fotoğraf çekecek yerlere. Ayak izlerini devam takip ediyoruz. Çok güzel. Evet. Huzurun başkenti Gruyères'deyiz. Burada da hemen üzüm bağları var. Buralarda çok meşhur üzüm bağları. Kuşların sesi efsane gerçekten. Şurada full atlar var. Bütün sıra buradaki leziz yemekler için. Görüyorsunuz sırayı. Burada galeri varmış. Şurada. Bunun altında. Mustafa abi sanata olan ilgisini yine gösteriyor. Arkadaşlar çok güzel bir köy. Manzarası efsane. Biz şöyle sızıyoruz arka tarafa doğru. Peynirci abi bugün parayı kesiyor. Peynir keser gibi. Bazen peynir kokusu böyle yoğun vuruyor. Bazı peynir yerleri gerçekten ağır kokuyor. Arkadaşlar burası çok meşhur. Yapan kişi unuttum ama uzaylıların figürlerini yapan kişinin müzesi. İçeride her şey var. Şöyle uzaylı arkadaşlar var. İnceden göstereyim. Ücretsiz bir müze herhalde bu. Bilmiyorum. Ücretli olabilir. Biri var kasada bekliyor. Şöyle uzaylı bir ablamız var. Bu yol köyün çıkışına gidiyor. Köyden çıkıyorsunuz. Ee, yerleşim alanları başlıyor. İşte orada Airbnb evleri falan var. Bu ne? Budist tapınağı mı? Tibet müzesiymiş o da. Hmm. Allah Allah. Tibet bir tapınağı herhalde daha burası. <laughs>
O zaman da Çinli turistleri avlamak için kurulmuş. Değil mi? Bakın bu. Bir de uyduracaksın orada, diyeceksin ki burada bir ünlü bir şey var.
Burası da şöyle manzara açılıyor ama içi bayağı geniş. İçine girmek gerekiyor. Da panoramik panoramik nokta. Şurada mezarlar falan var. Etraf görünüyor.
Bir tık daha yukarı çıkacağız şimdi. Kalenin içine doğru gireceğiz. Köyü de buradan bir göstereyim dedim. Yukarısı bayağı kalabalık da her an böyle güzel yer bulamıyorsunuz fotoğraf çekmek için, video çekmek için. Şöyle içeri gireceğiz şimdi. Hop. Evet, kaleye girdik. Dediğim gibi burada herkes. Şuranın hemen altındaydım. Aynı yer buradan görünüyor, görüyorsunuz. Arkadaşlar fiyatı şöyle, şöyle, şöyle göstereyim. Yani göreceğiniz pek bir şey yok. Şu şekilde giriyorsunuz. Zaten içerisi bu. Buradan içeriden öbür tarafta görecek hiçbir şey yok. Bu para verilmez bence. Girip buraya kadar gelip görmek isteyenler yine girebilir. Ben sadece göstermek istedim. Biz girmeyeceğiz. Şu. Ee, içeri girdiniz. Görecek olduğunuz manzara bu. Yani ha buradan görmüşsün, ha şu aşağıdan görmüşsün. Orası zaten free. Gerek yok o parayı vermeye. İçeride şarap marap bilmem ne falan satıyorlarmış. Pahalı bir şekilde. Şu aşağıdan görebilirsiniz göreceğiniz yeri. Evet, biz şehre geri dönüyoruz. Köye yani. Merkeze. Peynir alıyorum şu an. Ee, kilosu yirmi beş. Bu da yarım kilo istedik. Adam yani aile bayağı iyiymiş. Bir de şuradan keçi, kurutulmuş keçi eti aldım. Bunu e, otuz ikiye falan geldi şu şekilde bir parçası. Bir de bu şekilde bu peynirden aldık. Efsane gerçekten. Kesinlikle buralara gelip almanız lazım. Burada kurutulmuş diğer ürünler de var. Bu domuz eti. Bunlar beef.
For you and this for him.
Ya, ikisi benim.
I can pay maybe while he's taking few minutes.
Ya, <laughs> evet, hemen ödemeyi yapıyoruz.
You'll be in YouTube.
Buradan uzaklaşıyoruz.
Then we have here.
Zaten buraya gelmiş hocam amacımız güzel peynir almaktı. <laughs> Güzel peynir aldık. Soğuk bir peynir aldık. Etimizi de aldık kuru. Yani bir daha dağdaki keçinin etini nereden bulup yiyeceğiz? Hem kurutulmuş. Gayet fiyat da uygun. Evet, şöyle hemen burada başka bir şeyler gördük. Onları çekiyoruz. Burada özel fondü yapıyorlar direkt. Fondüyü deneyebiliyorsunuz. Burada satıyorlar. Yani fondü almak isterdim ama zaten evde bayağı var. Asıl e, bunun şeyi kışın fondü. Yazın fazla yenmiyor. Ama köy gerçekten çok tatlı, büyüleyici. Buraya günübirlik gelip civar taraflara, işte Montreux'e, Bern'e falan gidebilirsiniz. Biz belki buradan çıkınca Montreux'e gidebiliriz.
Herkes bugünün tadını çıkarıyor. Peynirin tadı ağzımda kaldı abi, çok güzel. Yani köyü biz bitirdik açıkçası. <laughs> Burada yapılacak bir şey kalmadı. Belki şu manzaradan bir etrafı çekeriz.
Şunları biliyor musun?
Yok abi, bunlar ne?
Bunlar güreşçi e, gömleği.
Hadi ya.
İsviçre'de Kırkpınar demiyor ama e, İsviçre Pınarı.
İsviçre Pınarı. <laughs>
<laughs> Ha, bu çi- çiftçi gömleği. Bunu giyerekten e, güreşiyorlar. Buna benzer.
Pahalı ama.
Evet.
Lokal olunca pahalı oluyor arkadaşlar. <laughs> Burada İsviçreli şeyler var hemen. Değişik değişik desenli. Burada da peynirler var. Bir daha biz bu peynirlere de bakalım hemen. Deneyebiliyoruz.
Euh, fromage relatif, il y a quatre ans.
Şöyle.
Ja. Sommer zwanzig.
Evet. Mustafa abi şuradan bir deneyeyim bakayım bir.
Deneyelim.
Ja.
Evet, hemen aldım. Aa, çok güzel ha.
This one is this one or
Ja, that's this one. Or, or also,
Beş buçuk ya.
also this.
yeah, yeah.
Bu otuz beş. Güzelmiş ama.
Ben de bunu aldım.
Oy.
Gayet uygun.
Voilà.
The credit card is okay?
No, uh, cash or twenty.
Yeah. This one.
Yeah, this one.
Yeah.
Uh,
Burada deniyorsunuz. Hemen taze taze operasyonel bakıp alıyorsunuz.
thank you.
Thank you. Bye.
Ja, gerne.
Mustafa abi de aldı. Ben de aldım. Devam ediyoruz arkadaşlar. Buradan bir de su içelim. Gelmişken buraya. Bayağı peynir aldık. Herkes burada sıraya girmiş. Şurada ne deniyorlar? Aa, hazır pişmiş şey deniyorlar. Peynir. Şu arkada. Nasıldık? Bu sıranın sebebi arkadaşlar. Burada taze. Aynen. Biz deneyelim. Biz çünkü fondüyü çok seviyoruz. Kesin alacağız gibi duruyor da.
Çok sıra yok değil mi ama var.
Bu sıra full o mu abi?
<laughs> Ama bekleriz. Öyle gözüküyor.
Ama ne olacak, adam ekmeği bandırıyor alıp gidiyor ya. Bence çabuk biter. İnşallah öyle biter. Sorry. Hemen sıraya girelim. Sonra tadına bakalım. Bu sırayı bekleyeceğiz şimdi. Hiç ilerlemediği için vazgeçtik. Çünkü bayağı yavaş ilerliyor. Fondue de almayalım dedik bari, ne yapalım. Çok istersek gelir bir daha alırız. O yüzden devam ediyoruz. Köyün çıkışına doğru. Zaten köy bitti. Bir avuç yer. Hızlıca gezdik. Görülebilecek yerleri gördük. Şimdi burada amcam da bir şeyler oyuyor. Taslağı hazırlamış. Oyulmuşlar da orada. Oyulmuşlardan da göstereyim.
Arkadaşlar şimdi köyün çıkışına doğru gidiyoruz. Çıkacağız. Sonra Gruyère videosunu yavaş yavaş bitireceğiz. Aşağıdaki o ilk girip de çekemediğimiz peynir fabrikasını sırası yoksa onu şimdi çekmeyi planlıyoruz. Eğer sıra varsa onu yine çekmeyeceğim. Çünkü gerçekten aşırı zaman kaybı. Evet, buradan bir şeyler tattırıyorlar.
Hocam buna takılalım mı? Biraz kalori bombası ama
Yok abi, tatlıdır o, ben sevmem ya.
tatlı.
Heh. Sen ye abi. Şimdi bu yoldan beri aşağı ineceğiz. Koyunlar moyunlar her şey orada. Bu şekilde. Arkadaşlar e, peynir fabrikası yine sıra vardı. Zaman kaybetmek istemedik. Zaten fazla farklı bir şey göreceğimizi düşünmüyorum. O yüzden şimdi e, Montreux'e doğru gideceğiz biz. Bu videomuzu burada bitiriyorum. Umarım çok beğenirsiniz. Like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Paylaşırsanız da sevinirim. Görüşmek üzere.